Evet arkadaşlar, Rizespor Galatasaray maçındayız bugün. Yeğenim Hakan Aydoğan da izleyecek. Onların evdeyiz bugün. Maçı kaçırmıyoruz. Rizespor Galatasaray maçını şöyle söyleyeyim. Rize Fenerbahçe'den 5-7 ve İlhan Palut'tan çok şey bekliyorduk ama çok mağdur kaldık sahada. Hiç bu kadar kalmamıştık dedi. Bugün göreceğiz şimdi Rize'nin nasıl böyle top oynadığını izleyeceksiniz.
Bugün de
Yani bütün varlarını yoklarını ortaya koyacaklarını buradan size baştan söyleyebilirim. Yani bugün varlık yokluk mücadelesi verecekler Fener'den 5 yiyen takım. Tamam mı? Yani biz bu tiplere alışığız. Bunları tokatlamaya da alışığız. Bugün inşallah gene Galatasaray'ımız 3 puanla geçecektir. Zaha'yı sahada oynatıyor bugün. Kerem'i solda oynatıyor.
İdeal 11'e dönmüş diye söyleyebiliriz yani herhalde.
Ama Zaha sahada nasıl bir performans sergileyecek?
Yani onu
Herhalde
Bayern maçının sonlarına doğru
izleyeceğiz.
bence
Zaha'yı sağa alıyor zaten.
maç içinde değişiklik de gösterecekler.
Değişirler. Aynen.
Icardi baba gene 11'de, helal olsun diyoruz adama.
Icardi resmen var ya, içinden Metin Oktay ruhu çıktı adamın.
Başka bir şey demiyoruz. Evet. Yani
Yani hiç kaçırmak istemiyor.
Adam var ya baba, Inter'de sakat olmadığı halde bilerek oynamadığı
Beni sürekli oynatın diyor adam.
evet.
maçlar varmış.
Mertens'i gözlerimiz arıyordu zaten. Mertens geldi hele şükür.
Evet. Evet.
Bugün bir de Demirbay var kadroda.
Ben pek beğenmiyorum onu ama.
Yani Kaan'ı niye kesti de Demirbay'ı aldı onu da bilemiyorum.
Evet.
İnşallah bugün iyi bir maç olur. Hadi başarılar Galatasaray.
Başarılar Galatasaray.
Rize'nin başkanı dedi ki Galatasaray'a puan kaybedersek bu bizim için sürpriz olur.
Ya Rize'nin, evet,
Ya
Sahnesi olan Cumhuriyetimizin 100.
yarın Cumhuriyet Bayramı bu arada.
yılı ve Cumhuriyet Bayramınızı kutluyoruz sevgili izleyenler.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. En güzel bayramlarımızdan biri.
Maç öncesi dualar ediliyor.
Evet, hadi Galatasaray diyoruz.
Konsantrasyon, motivasyon konuşmaları yapıldı.
Beşiktaş'ta Fenerbahçe'de baba 100. yıl forması tasarlamışlar.
Zemin çok çok güzel.
Beşiktaş şey yapmış, kırmızı forması oluyor.
Şu anda pırıl pırıl bir zemin var. Güzel bir atmosfer var.
Logonu Türk bayrağını biraz büyütmüşler böyle.
Taraftarlar yerlerini aldılar.
O kadar. Fener de bir şey yapmış ya, çok bakamadım.
Bu iki takım arasında son 5 maçta 24 gol atıldı.
İşte Galatasaray gene ilklerin takımı. Normal.
Aksiyon çok.
Ya bir stadyumun renkleri mavi yeşil yani.
Gustavo serbest bıraktı.
O kadar dövücü ki.
Jonjo Shelvey, Shelvey yerden gönderdi.
Allah Allah.
Sekti Emirhan geldi, bir kez daha dokundu.
Oo.
İzliyorlar.
Beyler, beyler.
Gustavo, Gustavo!
İzliyor, izliyor.
Neredesiniz beyler?
Yerden sekti, Muslera dokundu, boşta kaldı.
İzliyorlar abi, izliyorlar.
Karambol kaleye doğru Muslera!
Bu arada var ya
İzliyorlar.
Kaç tane topa vurdular ya?
köpek gibi oynuyor.
Hücuma çıkan Attila Mocsi.
Kaç tane topa vurdular ya?
Dakika 9 Fener'den 5 tane birden gol yiyen arkadaşlar.
Çaykur Rizespor'un yedekleri geldi.
Şimdi Manchester United gibi oynuyorlar maşallah.
Gustavo, Shelvey, Emirhan,
Bak bir. Bak Kerem
İzliyor.
Emoji.
Demirbay bak bir.
İzliyor.
İki.
Onu engellemiş.
Bak döndü.
Anneli'den Kerem'e, Galatasaray topu Diego.
Bak üç. Sacha Boey nereye kaçıyorsun ya?
Güçlü bir top. Anneli maçın hakeminin yanında. Pozisyon bu.
Bir şey yok ama bak.
Lan
Ne?
Kendi kendine
kendi.
Can Pala
düşmüş ya.
Allah Allah.
kaldı.
Aa, şuraya bakar mısın?
<laughs> Buna faul verdi. Aa!
Allah Allah.
Skandal.
Hayır bir de Rizeli oyuncu şaşırıyor, hakeme ellerini açıyor.
Ya siz görmediniz, o rüzgarından düştü Torreira'nın. Onun için faul verdi.
Tabii Torreira orada koşmuş.
Hayır şimdi bu top gol olsa ne olacak?
Jonjo Shelvey, Zaha.
Gol olacak işte.
Çıkartamayacaksın. Ne hakkım değil diyemezsin.
Wilfred Zaha başlıyor.
Abi ondan sonra diyorlar ki yok manipüle ediyorsunuz.
Topun önünde.
Hakemleri baskı altına alıyorsunuz.
Arkadaşlar dakika 10'daki faule bir bakın.
Gayet kalabalık. Jonjo Shelvey yine arkaya doğru gönderdi.
Rezilliği izleyin.
Galatasaray geliyor.
Hadi Icardi.
Hadi Icardi.
Ver Icardi.
Icardi bıraktı.
Bir daha, bir daha.
Hadi Zaha. Hadi Zaha. Ah be.
Saray müdahale.
Geçse gol. Vallahi geçse gol ya.
Hadi Zaha.
Şimdi Zaha. Zaha.
Sikto denen.
Zaha.
Zaha topu aldı.
Hadi. Hadi vur.
Mertens sakladı. Kerem Gökhan.
Aa!
Aferin, aferin. Bunları dene, bunları dene, aferin.
Çok güzel, çok güzel vurdu ters ayağıyla.
Gökhan Akkan.
Kaleci tabii Neuer kesildi yine.
Aferin bunlar.
14.
Ramos, Abdülkerim var.
Kerem istediği kadar kaptırabilir. Kerem istediği kadar dışarı vurabilir.
Milan istiyor diyorlar, doğru mu?
Ya
Kim?
İşte burada
Allah aşkına bak buradan yalvarıyorum.
Apo'yu. Ramos Apo'yu mu?
oyun devam etti.
Milan, Tottenham artık hanginiz
Olabilir.
Bu son görüntüde.
istiyorsanız. Ya şunu alın
Oo, elini çarpmış
Davinson,
kurtulalım ya.
ya.
Mertens, Kerem,
Olsun.
Onu değil, onu değil, Apo'yu ya.
şık dokunuşlarını aldı Kerem. Gidiyor Kerem.
Hadi Kerem artık ver araya.
Pas atmayacak ki.
Hadi.
Kerem Aktürkoğlu
Atamaz, atamaz.
Atmayacak ki.
yerden bıraktı
Bak al.
Vur.
Mertens'e. Mertens içeride.
Verdiğin pas.
Mertens savunma.
Mertens yapamadı bir şey.
3 oyuncu önünde Çaykur
Pozisyonu bitirdin abi ya.
Allah seni
O
Bitirdin ya.
bildiği gibi
Rizespor'da.
kadar geç veriyor ki.
yapsın. Allah seni bildiği gibi
O kadar
Jonjo
yapsın.
geç veriyor ki.
Shelvey.
Bitirdin ya. Adamın belini kırdın bir de ya.
Uzun bir top Minçev'e doğru. Angelino kafaya.
Mitchell ne alaka be?
Wilfred Zaha.
Hadi Zaha.
Sağa döndü Shelvey.
Oo.
Bak topu kaybetme kaldı.
Lucas Torreira.
Tamam hadi ver araya.
Kerem Aktürkoğlu. Icardi
Ah be.
İyi
sekti yatarak müdahale
Icardi niye küstün
verdi de.
Monchi.
ki topa? Ben onu anlamadım.
Pres var Mertens
Çok iyi.
Vur.
kontrol.
Vur.
Mertens bir daha
Ters ters ters.
Oha ya.
Şuraya bak, uçuyorlar, uçuyorlar.
geldi. Zaha da geldi. Kerem'e bıraktı.
Havalarda uçuyorlar topu yakalamak
Bir daha ver Zaha'ya.
Aktürkoğlu Gönül.
için.
Abi
En derine deniyor.
Shelvey.
Görüyor musun?
Direkt adamın ayağına atsana.
Havalarda uçuyorlar böyle.
Birlikte hareketlendi.
Canlarını siper ediyorlar.
Minçev.
Ramos atmadı mı? Top bir anda Abdülkerim ayağına
Kerem Demirbay
Faul, faul,
tuttu.
ya gözünün önünde be.
faul! Ya faul mal mısın sen?
Oyun devam ediyor. Minçev
Adamı tuttu çekti.
Bak kaça kaç kaldık ya.
geldi. Mithat topu aldı. Mithat Sacha Boey dokundu topa.
Oo Allah.
Ya adamı tuttu çekti, Allah belanı versin senin hakem gibi ya.
Sacha Boey yetişti.
Allah'tan Boya'ya denk geldi de.
Dokundu topa.
Yemin ediyorum var ya.
Ya adamı resmen şöyle tutup attı ya.
5'e 2 geldiler ha.
Hızlı çıktılar hücum.
Arkadaşlar bugün var ya var yok.
Gökhan.
Hakem de ince ince kıymak için gelmiş buraya belli. Yani gözümüzün önünde adamı tutup indirdiler.
Muslera.
5'e 2 yakalandık ya. Yazıklar olsun sana hakem ya.
Bak pozisyon tekrarına vermiyor ha beyin.
Sana yazıklar olsun hakem. Başımıza işecek bu hakem.
Lucas Torreira.
Bugün hakemi de yenmemiz lazım belli.
Aynen.
Ha, her hafta öyle ki zaten.
Davinson.
Geçen
Şampiyonlar Ligi maçlarını diyoruz ya, hakemlere hiçbir şey söylemiyoruz he. Hakem hiç aklımıza bile gelmiyor. Buraya geliyoruz, başlıyoruz.
Okan Hoca da onu söylüyor ha.
ya adam tuttu, indirdi, çekti, düşürdü ve hiçbir şey yok
O kalabalıkta tribüne bir kart geldi.
Ya şu pozisyon tekrar niye
ya.
İnşallah net bilgi alabileceğiz ki ulaştıracağız kime geldiği
vermiyor ya? Abi orada resmen faul vardı ya.
Ama bugün hakemi de yeneceğiz belli.
konusunda.
Ya bu bak bak.
Bak bak Kerem Demirbay'a bak.
Kerem Demirbay oldu sonrası oyun devam etmişti.
Bak şuraya bak. Daha bir metre önünde, 1 metre ya.
Hızlı çalıştı Çaykur Rizespor.
1 metre önündeki faulü vermiyor ya.
Düşerken tutuyor, onu da düşürüyor ya. Güreşiyor resmen.
Tabi tabi.
İki kolundan tutuyor,
Davinson
Ya Kerem Demirbay tutup
düşüyor.
Sanchez geriden biri.
indirdi adam ya.
Oyun sağlam.
Yani inanılır gibi değil, gözünün önü yani.
1 metre önündeki faulü vermiyorsun hakem ya. Sen nasıl bir hakemsin? Hayırdır? Hayırdır?
Davinson.
Nereye?
Nereye ya?
Nereye ya?
İbrahim.
Arkadaş bir tane ya şu Icardi'ye bir tane top atamıyorlar ya.
Sacha Boey yakalıyor. Galatasaray geliyor. Kerem Aktürkoğlu yerde.
Ha Kerem Aktürkoğlu.
Karar devam.
2 saat kıvranlar orada şimdi.
Kerem kalkamadı.
Tamam. Ha.
Halil İbrahim ekibi gelen Çaykur Rizespor.
Geriye koşan da yok bak. Gene kaça kaç geliyor bak.
Olawoyin solunda, Vinces sağında.
Bak.
Olawoyin
Ya
Of.
Davinson Sanchez.
Ya bu adam var ya, bu kaymalarıyla.
Hakem ya şunu çıkar.
yemin ediyorum.
Allah aşkına çıkar şunu ya.
Ama Kerem bugün çok iyi oynuyor bu arada. Hiç laf etme şu an.
Of.
Yani hatta şu an belki bizim takımın en iyisi muhtemelen şu an.
Pozisyon buydu.
Öyle baba hiç bakma bu maçta böyle.
Ya hakem sen bizi günahkar mı edeceksin ya?
Zeqiri. Boey
Adam geçen
Ya ver şuna sarıyı be.
Bak bak. Formadan çekiyor ya.
Mertens, Kerem, Lucas Torreira, Kerem
sene 14 tane asist yapmış adam sol bekten.
Şimdi bir şey diyeceğim de yani bu kadar da nasıl futbol oynuyorsunuz?
Aktürkoğlu biraz korktu, yerde kaldı.
Bu da faul değil mi ya?
Önceki pozisyonu da vermeden avantajı verdi sandım.
Abi Kerem'e bir garezi var bu hakemin ha.
Mithat,
Hakemin bütün o beyaz formalı futbolculara garezi var.
Yemin ediyorum bu Kerem'e bir garezi var. Çocuk ne zaman düşse faul falan vermiyor ha.
Eray, Zeqiri yerden Mithat'a bıraktı.
Yapma yapma.
Mithat Pala, Mithat Pala verdi pasını.
Abi bizim orta saha nerede? Gözünü seveyim, nerede bu orta saha ya?
Gustavo geliyor, Çaykur Rizespor geliyor. Gustavo, Gustavo Muslera.
Anel'in Allah'tan ayağı kaydı.
Lan oğlum ayakta duramıyorlar. Ne oluyor lan?
Değil mi? Anel'in Allah'tan ayağı kaydı çünkü Anel'in top
Bu sahayı suladılar bunlar. Ne yaptılar?
Toplar sonrası hızlı hücumlar, hızlı paslar.
çarpıp gol mol olabilirdi. Allah'tan ayağı kaydı. Hiçbir şeye etkisi etmedi. Daha iyi oldu.
Ya 15.
Gökhan üzerinden kaleyi çabası Çaykur Rizespor'da açıktan bu yana.
dakikadan sonra Rizespor kontra atağa döndü. Yani 15 dakika bir oynamaya çalıştı.
Davinson Sanchez.
Sonra olay şu an olay
Baktı 15'te sonra Galatasaray gelmeye başladı.
Sağda Boey.
tamamen kontra atağa döndü.
Bekliyorlar. Hızlı atakla işe gitmeye çalışıyor.
Oo boy ya.
Galatasaray da çözmeye çalışıyor. Oyun sıkıştı şu an.
Baskı.
İleri ne bağlıyorum?
Mertens yerden Davinson hücumda kaldı.
Yani bir de Rize'de sert bir takım.
Çok iyi.
Kerem'den Icardi'ye doğru.
Ah be.
Sekti.
Hadi Apo, hadi Apo.
Vurdu Savia.
Ah be Apo.
Ramos Apo ya.
Ah be Apo. Bir tane
Köşe vuruşu.
Apo var ya aslında forvet oynasa forvet oynar ya.
yağlasan şurada var ya. Ayağı temiz bunun, biliyor musun?
Kafası da temiz.
Vallahi ayağı çok temiz.
Dakika 42 Abdülkerim'in önünde kaldı top.
Çarptı. Böyle oldu.
EM de yok.
Aslında var ya, iyi vurmuş ha.
Ama Rizespor 10 kişiyi kalenin önüne otobüs gibi çektiği için
Orta geldi ceza sahasına Gökhan dokundu.
eğer Galatasaray ilk yarıda gol atamazsa ikinci yarıya daha dinlenen bir 10 dakika 15 dakika daha gol arayan bir Rizespor çıkacak karşımıza. Galatasaray gol atamadıkça da bunlar kendine bir şey sanıp iyice asılacaklar maça ya.
Gözünün kaleci oyuncular Mustafa Temiz Sağlam oradaki işte seyrin ardından Davinson'la Zeqiri yanında şu anda bu oyun devam ediyor.
Ya bir tane Icardi'ye bir orta atın arkadaş ya.
Evet arkadaşlar, şimdi Rizespor Galatasaray maçının ilk yarısı bitti 0-0. İlk 15 dakika bir ortada maç vardı. Geriye kalan bütün dakikalarda Rizespor kontra atağa çıktı. Galatasaray'da vasat, yorgun. Yani Kerem Demirbay'ı aldı ama Kerem Demirbay beni niye aldın dercesine oynuyor. Zaha sağ kanatta çok etkisiz. Yani Icardi'ye 45 dakikada bir tane bile top gelmedi. Bir tane ya. Bir tane orta atamadılar Icardi'ye. Pas veremediler Icardi'ye. Yani bir 18. dakikada bir tehlikeli bir pozisyonumuz var. 13. dakikada var iki tane. Yani Rize Fener'den 5 tane gol yemek için çaba sarf eden Rizespor yani canını dişine takarak oynuyor. Hani hakeme de bir şey söyleyeceğim. Hakem yani gerçekten o kadar taraflı yönetiyor ki şu an yani gol yemediyse Galatasaray'ın başarısı sayesinde. Yani bu kadar mı olur ya? Bilmiyorum, benim diyeceklerim bu kadar ya.
Aynen öyle. Ben de senin söylediklerinin hepsine katılıyorum.
Aynen öyle.
Herhalde dediğim gibi tekrarlıyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeni tetikçi hakemi Kadir Sağlam.
Bir de VAR yok bu maçta arkadaşlar.
Yani bu
VAR yok yani. VAR yani devreye falan girmiyor. VAR herhalde yok VAR.
kadar bariz bir şekilde yani yapılan faulleri görmüyor. Bir metre önünde olan faulü vermiyor. Biz hakemleri konuşmak istemedikçe, oyunumuzu oynamaya çalıştıkça yani bilmiyorum niye böyle oluyor. İşin açıkçası
Ya adam bir metre önünde ya. Kerem Demirbay tuttu indirdi bir metre önünde. Bir metre önünde ya. 5'e 2 yakalandık ya. Gol olsa ne olacaktı?
biz takımımızı
Ya adamın ayağı çime takılıyor düşüyor. Adamın ayağı çime takılıyor düşüyor. Faul veriyor ya.
da eleştiriyoruz. Yorgun, hani oynayamıyor şu an. İstediğimiz futbolu ortaya koyamıyor ama yani bu kadar da hakemlerin de yani işin içine girmemesi gerekiyor.
Neyse göreceğiz. İkinci yarı
İkinci yarı
İkinci yarı,
beraber.
inşallah. İkinci yarı ben gene söyleyeyim. Şimdi dinlendiler onlar, tamam mı? 15 dakika gene bir hızlı oyun oynayacaklar.
evet.
Yani Galatasaray'ın bu kadar yorgun Bayern Münih maçından sonra bu kadar yorgun Galatasaray'ın ilk dakikalarda golü bulup rölantiye alması gerekiyor maçı. Eğer 0-0 sıkışır devam ederse, yorgunluk da böyle baş gösterirse Rizespor kontra ataktan gol bulabilir. Yani Fener'den 5 yiyen takım mı bu diyebilirsiniz. Yani Fenerbahçe'den yiyorlar zaten, onun için sorun değil. <laughs> Yani bizde ama hakem vurur bunların başkanları yani. İkinci yarı görüşürüz.
İkinci yarıya görüşürüz.
Rizespor Galatasaray ikinci yarıdayız. Galatasaray ikinci yarıya 3 değişiklikle gitti.
Aa.
Okan Buruk'un ilk defa yaptığı bir şey, ilk defa görüyorum böyle bir şey.
Aha golle başlıyor galiba.
Yani 3 değişiklik birden Ziyech girdi, Oliveira girdi. Biri daha girdi, göremedim. 3 değişikliğe birden gitti Galatasaray'ın ihtiyacı da vardı zaten.
Sonra Nelson girmiş olabilir.
Evet. İkinci yarı devam ediyor.
Niye kafa topuna çıkmıyor ben onu anlamıyorum ya.
Her top çıkmıyor işte. O adamın huyu öyle. Ben sana diyeyim, hiçbir topa çıkmıyor.
Ya zamanda bir travması falan.
Vurdurma!
İzliyor Galatasaray. Dakika 54 izliyor.
Göstere göstere şut çekiyor ya.
Galatasaray izliyor abi. İzliyor Galatasaray. Bu gelecek gol belli. Yani bu üçüncü pozisyon izliyor.
Hayır. Ya neyi bekliyorsun boy? Neyi bekliyorsun basmak için adam orada?
Üçüncü pozisyon.
Bak Sanchez var, boy var. Adam şut çekiyor ya.
Öyle yoruldu ki artık, git gel git gel.
Üçüncü pozisyon. Üçüncü pozisyon dakika 54 Rize geliyor. Galatasaray izliyor.
Yemin ediyorum gol zannettim ha adam.
Galatasaray'ın orta sahası yok abi. Yok. Orta saha yok. Şu an orta saha bitti.
Bak baba o ya.
Hadi Ziye hadi.
Hadi. Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Giorgio Cervi.
Zaha'ya ne oldu
Daha niye düştü?
Lan ne yaptı o ya?
Ziyech kalkamadı.
Baba bize kamera açısından dolayı öyle geliyor da aslında öyle bir pozisyon yok. Öyle alması bence daha iyi oldu.
Türk kuralından dolayı almıştır. Başka bir şey bilmiyorum ben.
Türk kural işte elimizi ayağımızı bağlıyor ya.
Hadi sen, hadi boya. Hadi boya.
Hadi abi, hadi abi.
Vur. Ay Allah'ım ya.
O nasıl vuruş ya? O nasıl vuruş ya?
Ya şapkadan tavşan çıkaracaktı ama olmadı.
O nasıl vuruş ya?
İyi bir vuruş.
Ya vur sol köşeye, niye oraya vuruyorsun?
Abi tavana asması
Ya pas ver ya da ya.
Trivela vurmaya çalışmış da yapamamış.
lazım onu ya.
Trivela vurmaya çalışmış yapamamış.
Şuraya baksana.
Ya çok kötü vurmuş ya.
Kötünün de kötüsü. Hem çok pres yapıyorlar Icardi'ye hem de sakat.
Abi döndermeyin ya. Döndermeyin ya. Hiç yok, hiç
Oo.
Oy!
yok, hiç yok, hiç yok.
Ramos topu omuzu koydu. Ramos topu koydu, omuzu aldı topu.
Hadi, hadi işte ver, ver. Ya bu eşekte ya top. Bitti bu top.
Aynen gol oldu.
Hadi lan.
Gol!
Gol! Gol!
Gol beleşe!
Gol!
Gol geldi, vay vay.
Beleşe beleşe ama gol.
Gol! Kadir Sağlam! Kadir Sağlam sana.
İşte bu.
Sen anladın onu.
Beleşe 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 ama gol.
Emin Reis'i çayı demleyemeden geldi.
Gol oldu.
Abi ben ne dedim? Lan!
Ya ne oldu?
Lan!
Yayıncı kuruluş.
Lan! Yayıncı kuruluş!
Exit'e bas, exit'e bas.
Baba sen yaptın.
Sen bastın sen.
Yok yok, exit'e basın, exit'e.
Exit'e bas.
Ben ne dedim? Ya uzaktan şut ya orta.
Bastım bastım.
Bas bas bir daha bas.
Biz bağlayamıyorduk bilgisayarı buna.
Bizim
Kablolar var, kablolar var ya.
Ya işte bu.
Beyin Sports üyeliği var ya bizim.
Yalnız ben bir şey söyleyeyim mi? Çok şey yapacaklar o pozisyona.
Beleş beleş ama
Ya!
Çok itiraz edecekler.
hangi pozisyona?
Abdülkerim'in.
Apo omuzu koydu aldı topu ne?
Hiçbir şey yok o pozisyonda.
İptal edebilirler.
Biraz beleşe meleşe ama gol.
Dakika 68 Oliveira'nın şutunda top defansa çarptı, gol oldu.
İsim geçirmiyor ya, isim geçirmiyor.
Ama yani VAR eğer kirli ellerini ortaya koymazsa
Şu an incelemede pozisyon. Ben korkuyorum vermeyecekler diye düşünüyorum ama
Apo omuzu koydu aldı, arkadan da geldi ya.
yani bir şey yoktu ki. Evet 1-0 işte bu,
Bilerek var ya Apo
verdi, golü
işte bu.
bak.
verdi.
Aa, İlhan Palut sana, bir de Kadir Sağlam sana, ikinize.
Bak Abdülkerim bekledi, özellikle yanına gittikten sonra omuz attı. Arkasından atmadı bilerek. Arkasından atsa fauldü.
Yani ben dedim ama bak ya Oliveira ya Ziyech birinin vurması lazım.
Oğlum şu adamları şöyle tutmayın ya.
Geri zekalı Kaan. Aptal Kaan Ayhan. Geri adamı
Offside, offside, offside.
Offside, offside.
aptal ama salak ya, adamı tutuyor böyle bekliyor.
Offside.
Topu vursana.
Offside.
Arkadaşlar bir 69'da şok olduk ama offside'miş bu.
Arkadaşlar
Mal Kaan Ayhan yüzünden gol
yemin
Evet.
yiyorduk.
ediyorum dönen topta gol yedik kontra.
Bak.
Santra'yı yaptık, gol yedik ya.
Şu offside.
Kaan Ayhan'ın yaptığına baksana, bak bak. Ne yapıyorsun?
Böyle bir
Offside, offside. Kesin offside.
savunma şekli yok ama ya.
Ama adam kendi oyuncusunu tutmuş. Öteki oyuncu boşta. Öteki 11 numarayı tutan yok.
Sanchez yok, Sanchez.
Kaan Ayhan.
Hayır, Abdülkerim yok.
Baba Kaan Ayhan offside olmasın diye adamı tutmuş. Offside olsun diye adamı tutmuş.
Abdülkerim sol bek oynadığı için orada Sanchez'in olması.
Kademeye girecekti, girmedi. Yani o aslında Kayan Ayhan'ın suçu değil.
Evet, değil.
Kayan Ayhan'ın suçu değil o.
Değil.
Sanchez önünde adam tutuyordu ama.
Sanchez
Hayır, Kayan Ayhan'ın suçu değil. O Abdülkerim'in şeye girmemesi.
şu an kademeye girmemesi, şu an oyun çok gerildi yalnız. Bu maçta
Ne var? Yani normal, ne var bunda? Offside.
bir kırmızı kartın çıkabilir yani.
Niye ağlıyorsunuz offside? Hayır, offside niye ağlıyorsunuz yani?
Çok gerildi. İlhan Palut sarı kart gördü.
Abi işte Fener'den 5 yiyince normal diyenler Galatasaray'dan 1 yiyince çıldırıyorlar. Şimdi bu hakemi vurmakla tehdit eder bunların başkanı. Silahımı çıkarttırmayın benim der.
Ve işte
Girmesin
Ya Sanchez offside'ı bozuyorsun.
evet.
Sanchez ne yapıyorsun?
Abi neyi bekliyorsunuz?
Çok iyi.
Sanchez offside'ı bozuyorsun Sanchez.
Abi ay
Bu sefer uçtu.
Görüyor musun? Görüyor musun? Fener'den 5 yiyeni görüyor musun?
şaka gibi adamın önünü açık bıraktı, bekliyor, gitmiyor kimse, koşmuyor, şuraya bak ya.
Ya.
Kaan'a sardılar da Kaan da çok arkada kaldı.
Bak. 1 2.
Bak bak Oliveira'ya bak nerede bak. Abdülkerim'e bak.
Ha Abdülkerim orada omuz attılar ya.
Abdülkerim nereden geliyor?
Yere düştü ya, kalkamadı hemen haliyle.
Şu dakikalarda biraz tempoyu düşürmemiz lazım.
Oyunu düşürmemiz lazım, evet.
Bir
Koş diye. Hadi Ziye.
Hadi.
Hadi Ziye.
Hadi al onu. Hadi al onu.
aldı.
Hadi ver.
Hadi Ziye.
Ver.
Aldı.
Ver.
Çok iyi.
Hadi.
Hadi.
Hadi Tete.
Çok iyi.
Hadi Tete.
Ver içeri.
Versene. Lan versene.
Gol mü?
O atamaz ki, o atamaz.
Allah'ım.
Atamaz o. Kalenin ağzında da olsa atamaz.
Ya seni var ya Allah bildiği gibi yapsın inşallah.
Atamaz abi, kalenin ağzında olsa atamaz.
Kerem yine boş kale gördü ya, atamadı.
Ya Allah seni bildiği gibi yapsın inşallah. Allah seni bildiği gibi yapsın inşallah.
Pozisyon zordu da onunla attı yani.
Ya Tete sen niye pas vermiyorsun ya?
Dedi atıyor da baba az kalsın. Kaleci çok iyi çıkarttı bak.
Hayır pas ver ya, Icardi bomboş ya. Allah'ım vuruşa bak ya.
Geri zekalı ya.
Vuruşa bak ya.
Ben adama falan çarptı sandım. Harbiden oraya vurmuş mal ya.
Görüyor musun nereye vurdu?
Bu top niye Icardi'ye gelmiyor ya?
Ya ben şimdi Kerem'e laf söyleyince diyorlar ki Kerem'e niye laf söylüyorsun?
Çıktı.
Kerem hak ediyor ama.
Ya Allah aşkına boş kale atsa 2-0 olay bitecek ya.
Benim anlamadığım bu top niye Icardi'ye gelmiyor abi? Icardi'den başka herkese gidiyor bu top ya.
Ya 2-0 olacak olay bitecek ya. Ya vurdu topa bakar mısın ya? Lan 6 pas ya, 6 pas bomboş ya.
Olur mu? Vurursa biz rahatlarız. Vur, rahatlamamamız lazım.
Sacha Torreira geldi.
Abi bu ne ya? Hadi lan vur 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 Icardi vur lan. Ulan vursana be.
Icardi bir ayağını sok, belki penaltı olur, korkuyor ya.
Hadi be bir gol sevinci yapalım şu Icardi'ye ya.
Ayağını sokmaya da korkuyor.
90 artı 4 Icardi pozisyon kaçırdı.
Lan adam ayağını korumak için neler
Bitti.
Bitti.
Bitti. Oh.
İşte bu.
Tebrikler Galatasaray.
Çaykur Rize sana gelsin.
Bitti be.
Yolumuza kayıpsız devam ediyoruz.
3 puan Galatasaray'ın.
3 puan Galatasaray'ın.
Sonra var ya. Şu zorluk bitti sonunda.
Icardi abim gol atamadığı için üzgünüz.
Evet.
Kaybettiğimiz sürdürüyor Sarı Kırmızılar.
Ama bir kanser olduk gene. Yani İlhan Palut seni deftere yazdım.
Rize'de
Önemli olan galibiyetti, istediğimizi aldık.
1-0 skor.
Zor bir deplasmandan çıktık.
3 puan Sarı Kırmızıların.
Kaybetmeden devam ediyoruz.
Önemli olan kazanmaktı.
Hakem Galatasaray kazandığı için üzüldü ya, yazık garibanım, hayatıyla tehdit etmiş olabilirler.
Tempolu maç. Özellikle ikinci yarı itibariyle daha çok pozisyonun çıktığı ve şimdi de bir sarı kartın geldiği.
Evet. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Taha'ya çıkan sarı kart.
Başarılar Galatasaray.
Sonra gitti.
Sonu iyi olan her şey iyidir.
Ama maç sonunda
Yani kanser olduk maçta ama olsun yani. 1-0 gene
diyaloglar devam ediyor.
1-0 olsun bizim olsun.
3 puan iyidir. Aynen öyle. Çok güzeldi.
Aynen.
Abdülkerim'i tebrik ediyorum. Kerem gene kanser etti. 6 pastan top kaçırdı.
Aynen Kerem.
Oliveira şans golü attı. Yani Zaha çok etkisizdi.
Çaykur Rizespor karşısında kazanıyor tek golle.
Yeri iyi değildi.
Ev sahibi Çaykur Rizespor baskılı başladı,
Değiştiler.
Bir de şunu da
Bakalım işte.
başladı, pozisyonu buldu.
unutmayalım. 3 günde bir maç oynuyoruz.
Düzgün
Yani bir de
Burada
Premier Lig oldu.
Bayern Münih maçının yorgunluğu çok
Galatasaray kalesine yüklendi. Birçok
yani
belliydi.
vardı, kaçan fırsatlar vardı.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı
İzlediğiniz için
Yakın
unutmayın.
teşekkür ederiz.
kurtarışları, direkt dibinden dışarı giden toplar.
Sonraki maçlarda görüşmek üzere. Bay bay.